Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Biliyorsunuz dün yani yirmi yedi Aralık'ta Bursa'nın Gemlik ilçesindeki Togg fabrikasına geziye katıldık. Onunla alakalı zaten hem Shorts hem Reels paylaştık ve çok fazla da geri dönüt geldi. Daha sonrasında röportajlar, işte bagaj olayları derken kafada çok fazla soru vardı ve C E O Gürkan Bey de birçoğunu açıkladı, bazılarını açıklamadı. Ben de farklı bir video ile orada vlog vesaire çekmekten ziyade kafanızda takılacak on sorunun şu andaki güncel cevaplarını vermek için karşınıza çıkıyorum. Farklı farklı başlıklarda aklınızdaki hemen hemen bütün soruları cevaplamaya çalışacağım. Ekstradan sormak istediğiniz bir şeyler olursa tabii ki yorumlar bölümüne aktarabilirsiniz. Belki gelen bir bilgidir, ben atlamış olabilirim diyerek ilk başta modellerden başlayayım. Model konusunda zaten baştan beri aslında bir şey belliydi ama bununla alakalı da neler çıkacak, nasıl olacak diye merak edenler de var. İlk başta iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde satışa çıkacak olan model zaten birçok detayını gördüğünüz şu anda konuşulan C S U V dediğimiz sınıf. C S U V de aslında neden öyle seçildiğinin de sorusunun önemi vardı. Çünkü e, millet olarak birçok insan alabileceği bir otomobil bekliyor. Sonuçta adı Türkiye Otomobilleri diye başlayan Türkiye Otomobilleri Girişim Grubu'nun kısaltması olan Togg'dan bahsediyoruz. Ancak C E O Gürcan Bey bunu birazcık daha açıklığa kavuşturmuş oldu. Nasıl açıklığa kavuşturdu? Dedi ki bizim amacımız en çok ilgi gören, en çok satışı olan ve aynı zamanda fiyat performans dengesi diyebiliriz hadi bizim tabirimizle. Buradaki bir cihazı çıkartmak. Cihaz dedim, onun açıklamasını da yapacağım. Bu yüzden C S U V tercih edilmiş. Ama burada burada niye işte ucuz vesaire olmayacak konusuyla alakalı da konuya gireceğim ama buradaki amaç zaten birçok marka sonuçta ilk başta kendini gösteriş olarak göstermek için dünyaya ucuz bir model yerine daha çok biraz daha donanımlı tam orta sınıftaki gerçekten C S U V dünya genelinde en çok ilgi gören şey oldu. Çünkü D sınıfı, E sınıfı gibi ya da S sınıfı gibi çok büyük lüks de değiller. Ama ihtiyacınız olan her şeyi alabileceğiniz konfor odaklı bir ürün ki Türkiye'de de çok fazla C S U V'nin ilgi gördüğünü zaten görüyoruz farklı modeller çerçevesinde. Ardından C S U V banttan indikten sonra şu andaki planlanan duruma göre yani iki bin yirmi üçün başında C S U V'yi göreceğiz. Ardından yaklaşık bir yıl içerisinde yani bence iki bin yirmi üçün ortalarına doğru, çünkü on sekiz ay gibi bir zaman söylendi. Bu sefer C Sedan gelecek. Burada birazcık yine Model S'miş gibi düşünebilirsiniz. Yani Tesla kafasıyla düşünürsek ilk Model X ardından S çıkartıyor Togg tarafı ve bu şekilde bir ilerleme sağlanmış. Daha sonrasında bunların süreleri şu an belli değil ama mesela C Sedan'la alakalı çalışmalar yapılmış. Yani şu anda C Sedan hazırlığı aynı zamanda devam ediyor. Tıpkı baştaki C S U V gibi ki ilk yapılan lansmanda ana prototipleri gördüğümüzde orada e, iki tane S U V, bir tane sedan görmüştük. O sedanın güncel halini ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Bilgilendirmeye devam edeceklermiş. Ardından C hatchback gelecek. Hatchback Türkiye'de de olduğu gibi dünya genelinde de çok seviliyor. Bundan sonraki süreçte B S U V olacak. Bu sefer daha alınabilir bir S U V. Ardından C sınıfı M P V, yani hafif ticari diyebileceğimiz bir araç da gelecek. Böyle böyle skala genişleyecek. Orada bir tane soru soruldu. Son dönemde birçok otomobil kanalında da görmüşsünüzdür. Ee, Avrupa'da ve Türkiye'de gelmesiyle Citroen'in Ami, işte Renault'un Twizy gibi şehir içi kullanılabilecek basit, biraz daha böyle kolaylaştırılmış araç planınız var mı diye soru geldi e, Gürcan Bey'e. Gürcan Karakaş da, Sayın Gürcan Karakaş da dedi ki tabii ki sonuçta bizim e, şu anda tabii ki planlarında bir Ami gibi bir araç yok ama sektörün değişimine göre tabii ki biz de ayak uydurup ona hazırlık yapacağız. Yani işte sallıyorum şu andaki plan e, iki bin yirmi altıya kadar olsun. Biraz daha uzun olmalı bu kadar araç olarak baktığımızda. Biz bu şekilde gideceğiz, hiçbir şey değiştirmeyeceğiz demiyorlar. Farklı ihtiyaçlar, farklı konseptler çıktığında e, farklı farklı araçlarda görebiliriz. Hatta elektrikli scooter muhabbeti de daha önce yapılmıştı. Yani ana şeyin dışında farklı araçlarda üretmeyi tabii ki planlıyor Togg tarafı. İkinci soru batarya. Daha doğrusu ikinci konumuz batarya. Batarya nasıl olacak? Yerli mi olacak? Nereden olacak falan. Geçtiğimiz haftalarda zaten gördüğünüz Farasis'le beraber, ki Farasis aynı zamanda Daimler'in yani Mercedes grubunun olduğu firmanın hem ortağı hissedarlarından biri hem de ana batarya üreticisi. Bir diğer yandan Çin'de de çok büyük şeyleri var. Farasis'le ortak bir şekilde Siro, yani Silk Road'un kısaltması, İpek Yolu'nun kısaltması olan Siro diye bir şirket kuruldu ve bu şirketin aynı zamanda fabrikası da olacak ve bu fabrikadan direkt taşınarak bataryayı aslında kendimiz üretmiş olacağız. Hatta yine Gürcan Bey'in oradaki vurguladığı şeylerden biri de neydi? Birçok marka, özellikle artık elektrikli araçlar üreten marka, paketlemeyi, yani en son halini kendisi yapıyor. Tabii ki yine bataryaları bir yerden alarak paketlemeyi yapıyor ama biz modülü kendimiz üretiyor olacağız dedi. Yani bir önceki aşamayı. Burada birçoğundan daha çok know-how ve tabii ki yerlilik oranına da katkı olacak. Ama aynı zamanda hücre üretimi de Türkiye'deki kurulacak fabrikada olacağı için hücre üretiminde de alınan gelişmelere göre ya da araca göre düzenleme şansımız da olacak. Bu da önemli bir avantaj. Hatta bu sıra sadece TOGG'a batarya üretimi değil, genel olarak enerji üreten bir fabrika olacağı için hem dışarıya hem de farklı belki de markalarla anlaşarak farklı araçlardaki bataryaları da bunlar üretmiş olacak. Bu önemli artılarından biri. Modülün yerli olması da güzel. Çünkü ilk başta hücre yapılır. Tabii ki işte Klasik ham maddeler toplanarak sonra bu modüle çevrilir. Modül daha sonrasında paketlenerek araçlara yerleştirilir. Burada da öyle bir durum olacak. Togg'un tamamıyla artı batarya olacak ama batarya konusunda zaten daha önce açıklanan süreler, hızlı şarj, işte yarım saatte şarj olma, menzil gibi durumların güncel haliyle ilgili şu an için bir bilgi verilmedi. Gelelim üçüncü maddemize. Zaten geçtiğimiz günlerde Togg'un logosu ortaya çıkınca eleştirildi, sevildi, beğenilmedi. Birçok farklı kafadan ses çıktı ki normaldir bunlar. Markalaşma sürecinden de bahsetmek lazım. Markanın adı zaten Togg kalacağını biliyorduk ama burada logoya baktığımızda birçok farklı nedenini yine Sayın C E O açıkladı. Bir, turkuaz seçilmesinin sebebi hem Türk mavisi denir zaten turkuaza, hepinizin bildiği gibi. Bir diğer yandan elektrikli araçlarda bu B M W falan fark etmeksizin hep açık mavi tonlarının ya da mavi tonunun tercih edildiğini görürsünüz. Buna da uyan bir renk. Aynı zamanda bunu Türk mavisi olarak seçmişler. E zaten o kodlamayla alakalı bir işte parantez kısmı olduğu için kodlamaya da vurgu yapan ve aynı zamanda eleştirilere, yani otomobil markası olarak bu logoyu beğenmediklere cevaben de verilen cevap şuydu: Biz otomobil markası değiliz. Biz teknoloji markasıyız. Aynı zamanda otomobil de üretiyoruz. Çünkü içeride yapılan Ar Ge'sini falan böyle biraz daha geniş çaplı düşündüğümüzde Togg'un marka haline döndüğünde artık büyük harflerle değil, T'nin büyük, O ve G'nin iki G'nin küçük yazıldığını görüyorsunuz. Bunda yine birazcık kodlamaya gönderme var. Bir diğer yandan dijital bir marka olduğunu vurgulayan Togg için dijital çağda büyük harflerle yazmak WhatsApp'ta, işte Twitter'da ya da bir herhangi bir ortamda bağırmak anlamına geliyor. Birazcık hakaretvari bir durum olduğu için biz onu istemedik. O yüzden küçük olması ve tabii ki teknik olarak aslında bir kısaltma olsa da marka olarak artık Togg'u kullandığımız için büyük yazarsak yurt dışında T O G G diye okunur ki çoğunda öyledir. Biz de tam okunsun, Togg olarak okunsun olarak düşüncesiyle ortaya çıkmış. Yine notlarıma bakıyorum, ekstra bir şey var mı? Tabii ki orada işte Batı ile Doğu'nun sentezi, akıl, işte dijital çağ, yenilikçilik vesaire gibi konularda da e, gönderme yapılarak ve son dönemde zaten birçok marka sade tasarıma dönüyor. Gördüğünüz gibi bazıları beğenildi, bazıları beğenilmedi. Bu şekilde bir sonuç yapılmış. Bana soracak olsanız ben de açıkçası bunu beğendim. Yani ben beğenen taraftayım. Hatta onun yerine o T O G G'nin içi içe geçmiş şeyi tercih etseydiniz falan diyen çok insan vardı Togg'un paylaşımının altına Twitter'daki. Ben beğenen taraftayım ama bunun da açıklaması bu şekilde olduğunu söyleyelim. Bir diğer yandan hani bilmeyenler için tekrar söyleyelim. Bu T O G G yani Türkiye Otomobili Girişim Grubu'nun arkasında şu anda Anadolu Grubu, B M C, Turkcell, Zorlu Holding ve TOBB yani Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği yer alıyor. on beş yıl boyunca herhangi bir şekilde kar istemeden yatırımlarını yapacaklar. Türkiye'de bir milli araç çıkması adına. Bu da önemli şeylerden biri. Bu açıdan geliştirmeye devam ediyorlar. Gelelim diğer konumuza, fabrika. Sonuçta biz de orayı gezdik ve zaten canlı olarak görebiliyorsunuz fabrikanın durumu ama benim de dikkat ettiğim bir şey vardı. Ben ara ara açıp bakıyordum ne durumda acaba diye.
Uzun bir süre sadece dümdüz bir şey gördük. Daha sonrasında bir anda binalar oluşmaya başladı. Bu uzun bir süre sabit bir şeyin görmesi aslında çalışmaların yer altında yapılması. Gemlik bölgesi ya da bu Kuzey Marmara diyebileceğimiz bölgede Marmara bölgesi diyelim. Zemini yumuşak ve aynı zamanda deprem bölgesi olduğu için kırk dört bin tane o bütün alana sabitlemek açısından beton kazıklar çakılmış ve yenilikçi tekniklerle falan yapılmış. Ben inşaatçı falan olmadığım için o kısmı bilmiyorum. Ama olası büyük depremlerdeki beklenen depremlerimiz var tabii ki ya da beklenmedik depremler de ortaya çıkabilir. Sorun yaşamaması adına sağlamlaştırma çalışmaları yapılmış ve daha sonrasında üst tabakaya gelindi ve ben gittiğimde zaten kaba inşaatın çoğunun bittiğini gördüm ki verilen tarihlerde iki bin yirmi iki Ocak'ta, yani yaklaşık bir ay içerisinde kaba inşaatın tamamı bitmiş olacak. Bununla alakalı orada yaklaşık iki binden fazla işçi çalışıyor ve gerçekten hızlı bir şekilde çalışıp bunu yetiştirmeye çalışıyorlar. Hepsinin ellerine kollarına sağlık. Aynı zamanda içeride tabii ki üretim, boya vesaire, Ar-Ge, bir diğer yandan testlerin yapılacağı, tabii ki biz o sırada gezdiğimizde daha toprak haldeydi ama test pisti falan gibi içeride de olacak ve kendi testlerinin de işin dayanıklılık kısmında Euro N C A P standartlarında olması. Çünkü hatırlarsanız ilk lansmanda da Euro N C A P'ten beş yıldız araca, araç üretmek istiyorlar. Güvenlik konusunda da önem verdiklerini söylediler. Ardından iki bin yirmi iki Ağustos'ta, yani önümüzdeki Ağustos'ta deneme üretimleri başlayacak. Yani Ağustos'ta aslında üretim için teknik olarak hazır olacak. Sadece denemeler yapılarak nerede eksikler gedikler varsa onlar tamamlanacak. Aralık'ta da aslında düğmeye bassalar hazır hale gelecek. Sadece o sırada sertifikasyon vesaire hani hazır olmasının kontrol edilmesi gibi durumlar olacak. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde de tamamıyla artık ilk aracın banttan inmesi, üretim ve satışın başlaması planlanıyor. Yani bir sene içerisinde artık üretime hazır bir fabrika olacağı söyleniyor. Ben acaba yetişir mi, niye bu kadar sessizler falan diye düşündüğüm sırada bizzat gezip gördüğümde işte boya kısmını da gördük. Orada şimdi aklıma gelmeyen, yine otomobilden anlayan, özellikle üretiminden anlayan arkadaşlar bilir. Batırıp çıkarma tekniğiyle bizde olacak. Yani kaput vesaire hazır olduğunda bütün hepsi batırılıp çıkartılacak. Orada aynı zamanda sera gazı vesaire salınımı gibi kısımlarda da önemli avantajları var. Ona göre Türkiye'deki yasal sınırların dokuzda biri, Avrupa'daki yasal sınırların ise yedide biri olacak şekilde uçucu organik bileşenleri kapatmışlar. Tamamıyla bir, hatta dünyanın en çevreci fabrikalarından biri olmayı amaçlıyorlar. Bunu da düşünmeleri kesinlikle önemli bir artı. Prototip konusu vardı. Şu anki prototiplerin üretimi de Türkiye'de yapıldığı söyleniyor. Anladığım kadarıyla o Gemlik'te değil, Bilişim Vadisi'nde e, üretilmiştir. Çünkü orada o üretimi şu anda yapılabilecek bir şey değildi. Sadece robotların geldiğini gördük Alman Farmak firmasından. iki yüz elli tane e, robot var toplamda ve bunlarla tamamıyla otonom bir şekilde üretim yapılacak. Boyamasından işte kaputların birleştirilmesi vesaire gibi aşamaların Hemen hemen hepsi otonom olarak yapılacak. Bu da önemli artılardan biri. Gemlik tesisinin üretim kapasitesinin yüz yirmi beş bin adede kadar ulaşması planlanılıyor. Yıllık yüz yetmiş beş bin adet de gayet kabul edilebilir. Toplamda da dört bin üç yüz kişiye istihdam sağlayacağını söyleyelim. Fabrika tarafındaki durum bu. Gerçekten hani gitgide hazırlanmış, son aşamalarına gelinmiş. Bir sene içerisinde bütün şu anda zaten kaba inşaat bitiyor. Kaba inşaat bittikten sonra kullanılacak ürünlerin montajlanması olacak. Daha sonrasında denemesi ki anladığımız kadarıyla Ocak'ta kaba inşaatın tamamıyla bitmesi, Ağustos'ta testlerin başlamasını düşünürsek altı ayda da ürün montajları ve hazırlıklarının yapılmasını bekliyoruz. Gelelim diğer maddemize. Yine bana çok gelen sorulardan biriydi ya da zaten ilk duyurulduğundan bu yana en çok tartışılan konulardan biri yerlilik konusu. Yerlilik tarafına da tabii ki vurgu yapıldı. Fikri ve sinayi mülkiyetinin Türkiye'de olduğu, bu konuda yüzde yüz Türkiye'de olduğu önemli. Çünkü şu var, işte yerli otomobilse niye şöyle bataryayı şu üretiyor, bu üretiyor. Artık günümüzdeki yerlilik kısmı çok ayrı bir dünya. Hani iPhone'da yerli bir Amerikan markası ama Çin'de üretimini yapıyor falan ama biz üretimini de kendimiz yapıyoruz. Burada durumlar tabii ki teknolojinin iyisini çevreden almak, tedarik etmek, bunlar çok doğal, çok normal şeyler. Bu açıdan baktığımızda yerlilik oranı şu anda yüzde elli bir ama üç yıl içerisinde, yani aslında bizim o istediğimiz B sınıfı araçlar çıktığında yüzde altmış sekizin üzerine çıkması bekleniyor. Çünkü zaman geçtikçe Türkiye'deki know-how'lar, yana, yan sanayiler arttıkça tabii ki Togg da dışarıdan değil bazı ünitelerini, gelişmelerini içeriden alarak bunu halletmiş olacak. Şu anda gizlilik anlaşması kapsamında dünyadaki on küresel şirketle işbirliği yapıldığı da söylendi. Tedarikçilerin yüzde yüzü tamamlanmış, seçilmiş ve tedarikçilerin yüzde yetmiş beşi Türkiye'den, yüzde yirmi beşi dışarıdan olacak. Burada da bir yerlilik önemi var. Türkiye içerisinden tedarik oluşturmak tabii ki e, Türkiye'nin otomobili adını alan bu otomobilde bence de önemli. Şimdi gelelim bir diğer konumuza, şarj. Şarj konusunda şarj ağları yeterli olacak mı? E, ne olacak? Bununla alakalı mesela benim tatmin etmeyen kaçamak cevaplardan birini aldım ben orada. Neydi? Sadece e, Gürcan Bey'in söylediği Togg akıllı ve hızlı şarj çözümleri A Ş isimli bir firma kurulmuş. Bu da dediğim gibi özellikle e, anladığım kadarıyla o wallbox dediğimiz şarjları falan da dahil edebilecek şarj ünitelerinin kurulumu vesaire konusunda ön ayak olacak firmalardan biri. Ama hedefimizde Togg banttan indiğinde işte Türkiye'nin şu kadarında ya da toplamda şu kadar sayının fazlasında şarj ünitelerimiz olacak. Bu araç kesintisiz olarak Türkiye'nin batısından doğusuna gidebilir vesaire gibi bir bilgi verilmedi. Ben böyle bir bilgi beklerdim açıkçası ya da en azından planlanmasını. Ama içimin rahat olduğu konulardan biri zaten bu grubun arkasında o baba yiğitlerden biri de Zorlu grubu olması ve Zorlu'nun da Z E S dediğimiz şarj ünitelerinin olması. Hatta birçoğu da Manisa'daki fabrikada üretilmeye başlandı ve yüz yirmi watt'a kadar da çıkabiliyorlar. Daha öncesinde o yaptığım E Q C testinde ben Aydın'a gidip gelirken şarj ettiğim yerlerin yeni otoyoldaki hemen hemen hepsi Z E S'ti. E, bu açıdan önemli bir artısı olur. Bir diğer yandan Sabancı'nın da ortaklarından biri olduğu E-Şarj var. En popüler ikisi benim bildiğim en azından. Bu tarz bir durumda da tabii ki onlar da ağlarını genişletecektir. Yani Türkiye'nin batısından doğusuna araç gidebilir mi onu bilmiyorum tabii ki. Yani buradan basıp Erzurum'a gidebilir miyiz onu da bilmiyorum. Aracı mesela iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde ilk satın alınanlardan biri olunca. Ama bununla alakalı da planlarının olduğu belli. Sadece bir cevap alamadık. Kaçamak aldığımız cevaplardan biriydi. Sadece şirketin kurulduğu ve bizim de orada olmamız gerektiğini söyledi Gürcan Bey. O yüzden bu konuda şu anda da net bir bilgi yok. Yani şarj ağı konusunda bir bilgi yok. Peki diyeceksiniz ki diğer maddemizde bayi ve servis ağı ne durumda ki biz bunu Ersin abiyle de çok tartışıyorduk. Bu konuda cevap verilmesi gerektiği hakkında. Orada da bir basın mensubu zaten bunu sordu. Bayi servis ağı nasıl olacak diye. Bununla alakalı da bir kaçamak cevap aldık bence. Çünkü dedi ki klasik bir bayi değil, kullanıcı deneyim ağı oluşturmak istiyoruz. Ben orada acaba internetten satış falan filan gibi bir şey düşündüm. Hani artırılmış gerçeklik, yapay zeka falan ya da daha doğrusu V R falan mı kullanılacak? O konuda net bir bilgi yok. Kaç tane bayi olacağı belli değil. Servis konusunda, servis ağı konusunda bir bilgi değil. Sadece şu vurgulandı. İçten yanmalı araçlardan ziyade orada çok mekanik parça olduğu için yeni nesil otomobillerin, elektrikli araçların servis ihtiyacı çok az. Hatta çoğu over the air, özellikle telefonlardan hatırlarsınız, O T A yoluyla kurtarılabiliyor. Yani çoğu yazılımsal sıkıntılar olabiliyor ve böyle bir sıkıntı olursa uzaktan erişimle zaten o servis isteği sıkıntısı düzeltilebilir diye bir bilgi geldi. Ama işte batarya değişimi herhangi bir olabilecek, tamam mekanik kısmı az ama sonuçta motorda da bir arıza olabilir, bir şey olabilir. Bu durumda gidilebilecek servis ağıyla alakalı şu an için bir bilgi yok. Belki C E S'te bununla alakalı detaylı bir bilgi gelir. Ha bir diğer yandan Almanya'nın Stuttgart kentinde özellikle teknoloji araştırma ve geliştirme konusunda da yer alacak Togg Europe G m b H, yani TOGG'un Avrupa merkezi de açılıyormuş. Bu da önemli bir gelişme. Sonuçta sadece Türkiye'de değil, ihracat yoluyla da yurt dışına çıkarılması planlanan bir araçtan bahsediyoruz. Geleceğim şimdi de fiyat kısmına. Fiyat konusunda özellikle Sayın Fatih Altaylı'nın o röportajıyla falan bir kırk bin euro falan dolaştı biliyorsunuz ama öyle bir şu anda verilen bir fiyat yok, onu söyleyelim. Ama yine benzer bir açıklama geldi. Çıktığı zamanki e, içten yanmalı C S U V'lerle rekabet edebilecek bir fiyatta olacağı. Ö T V indirimi vesaire konusunda soru oldu. Yani bir avantaj olacak mı Türkiye'den biz Togg almak istediğimizde? Mantıklı bir cevap geldi. TOGG'un işi bu değil. Onu tabii ki hükümet nezdinde yapılabilecek bir şeyler bunlar. Ekstra bir TOGG'a teşvik, Togg alımında bir ekstra Ö T V indirimi falan kararları tabii ki Togg tarafından belirlenebilecek bir şey değil. Bu araçta Ö T V olmasın diyemezler. Ama C S U V ile rekabetçi olacağı demek kafadan şu an için beş yüz altı yüz bin civarını aşmanız gerekiyor. Hadi belki o dönemde işte döviz kuru biraz daha düşerse ederse falan filan dört yüz beş yüz bin civarında olacak. Burada işte şeyden bahsetmek lazım. Diyeceksiniz ki e ben insanlar genel olarak alamayacaksa ne anlamı var böyle bir şeyin çıkmasının? İşte öyle bir durum olmuyor açıkçası. Çünkü olay dediğim gibi her zaman ilk başta kendini tanıtmak için senin yapabildiğin en iyilerinden birini, prestiji göstermen lazım. İşte Tesla örneğinde olduğu gibi Model S, Model üç, hatta ilk başta Roadster çıkardı adamlar. Aynı zamanda bütçe bulabilmek için. Ama genele çıktıklarında Model S, Model üç geldi ki onlar da Amerika nezdinde rekabetçi ama pahalı araçlardı. Daha sonrasında Model üç, Model Y geldi ve bunlar da genel halk tarafından daha çok alınabilecek araçlardı. Amerika bazında düşündüğümüzde ya da Avrupa içinde düşünebiliriz. Çünkü Model üç çıktığında çok daha fazla Tesla ortaya çıkmaya başladı şehir sokaklarında. Bunun sebebi daha ucuza çıkması. Togg'un da planı anladığım şekilde bu. İlk başta klasik asgari ücretle geçirenlerin bu erişemeyeceği, orta seviyenin de erişmekte belki erişebileceği ama genellikle en çok talep gören kısımda rekabetçi ve işte bol donanımlı olarak çıkıp fiyatta da daha uygun olarak tercih edilmesi, hem burada finansman sağlanması ve bu şekilde işlerin ilerlemesi kısmı planlanıyor anladığım kadarıyla. Yani bir iki üç yıl daha üzerine eklersek bence iki bin yirmi üçte değil iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi yedide, en kötü iki bin otuza kadar olan dönemde alınabilir ya da herkesin böyle en azından tercih edebileceği, en azından krediye girip alabileceği bir araç görebiliriz. Ama baştaki böyle bir araç olmayacak. Ama dediğim gibi C S U V isteyenlerin ihtiyacı olabilecek, tercih edebilecek, e, rakiplerine göre daha ucuz olması planlanıyor. İstenen bu. Bir de Togg ekibinden bahsedelim. Yani bu Togg'da kimler var? Geliştiricileri, mühendisleri önemli mi diye. En başta şu anda yaklaşık yedi yüz çalışana ulaşan bir firmadan bahsediyoruz. Bunların dört yüz altmış dokuzu mühendis. yüzde otuz dokuzu ise master ve doktora nezdinde. Yani kendi işinin gerçekten doktorluk unvanı alan ya da şu anda master yapan, yani yüksek lisansını yapan, yüksek eğitim görmüş kişilerden oluşan bir ekip var. yirmi yedisi tersine göçle Türkiye'ye gelmiş. Yani örneğin General Motors'da çalışan gelenler var, Ford'dan gelenler var falan gibi. Tersine göçün işlediği bu sefer, yani beyni bizim Türkiye'ye getirdiğimiz, Togg bünyesine getirdiğimiz önemli insanlar da var. Kadın olarak da şu anda yüzde yirmi beşi bütün ekibin kadın olarak görünüyor. Bu yüzde otuzun üzerine çıkması isteniyormuş. Bu da çok güzel bir istek. Togg adına şu anda yurt dışında iki yüz elli mühendis çalışıyor ve aynı zamanda bize de orada yanlış bilmiyorsam, doğru kişi diye hatırlıyorsam sunum yapan, daha yeni kapanan Honda fabrikasının başındaki insan bizim de burada fabrikadaki önemli rollerden birini aldı. Bir diğer yandan dünya genelinde otomobil tasarımıyla vesaire çok bilinen bir kişi daha var. O da şu anda Togg'un başında, tasarımın başına geçmiş oldu ki ilk baştaki tasarlanan Togg detaylarında zaten yine kendisinin çizimleri de vardı. Yani tamamen şeyden gelmedi çizimler. Orada da Tabii ki uzun süren çalışmalarla dokunuşlarımız da olmuş. Onu da söyleyelim. Yani kadro gerçekten en azından oradaki aldığım hissiyata göre güçlü ve bu işin hem bilen, farklı farklı yerlerde çalışmış, ortalama da on iki yıllık bir tecrübeye sahipmiş ekip. Bu da çok çok güzel. Hem yeni kanlar vardır tabii ki, yeni gençler vardır. Aynı zamanda uzman bir kadroyla ilerlendiğini de söyleyelim. Son olarak Sayın Ertuğrul Özkök'ün bugünkü paylaşımıyla ben de Twitter'dan kendim ona tepki vermiş oldum. Neden C E S'te tanıtılıyor konusu var. Yani niye bir uluslararası Frankfurt'ta vesaire bir otomobil fuarında değil de C E S'te? Bunun cevabını aslında başta kısaca vermiştim açıklarım diye. Togg bir teknoloji markası olarak elektrikli araçlarla beraber teknolojik gelişmelere araya ayak uyduran bir yer ve C E S'te teknoloji fuarı olduğu için ve dünyanın hatta en büyük, çünkü yeni yılda gelecek teknolojileri gördüğünüz, örneğin B M W'nin bir tuşla boyası değişen bir konsept araç falan göstermesi bekleniliyor orada. Birçok markanın bu tarz işlerini yaptığı bir önemli fuar. Bu yüzden bunun tercih edilmesi bence çok mantıklı ki yine biz Ersin abiyle Cuma raporunda C E S tercihinin çok çok iyi olduğunu söylemiştik. Bu açıdan baktığımızda ki dediğim gibi Gürcan Bey de Togg ekibi de kendileri otomobil değil teknolojik bir ürün ürettiklerini, çünkü artık işte motor şanzıman falan filan gibi durumlar değil, bir tane elektrik motoru, batarya ve geri kalan hepsinin dijital teknolojilerle işlediği, yazılımla gittiği tamamıyla bir dijital araçtan bahsediyoruz. Bir de ilerleyen dönemlerde ki eğer sıra bana gelseydi soracağım sorulardan biriydi. Otonom araç olacak mı bunlar ilerleyen dönemlerde falan diye. Bununla alakalı da şu an için bir bilgi yok ama ilk başta planlanıyordu zaten biliyorsunuz. Bu açıdan baktığımızda evet, bunlar artık otomobil dört tekerlekli bir teknolojik araç aslında gerçekten. Her şeyinizi yapabiliyorsunuz. Tamamıyla dijitalle geçiyor artık, o analoglar kalktı, mekanik şeyler kalktı. Bu açıdan C E S doğru. Bu yüzden o eleştiriler de saçma. Niye Las Vegas'ta falan? C E S Las Vegas. Yıllardır sürekli Las Vegas'ta yapılan bir teknoloji fuarı ve dünyanın en önemli fuarı. Bu açıdan baktığımızda teknolojik açıdan tabii ki en önemlilerinden biri. Bence Togg'un orada tanıtılması çok daha önemli. Ben de C E S'te yer alacağım için Togg'un oradaki yapacağı lansman ayrı bir lansman olursa ona da katılmayı tabii ki çok isterim. Ve orada da belki şu anda daha cevaplanmayan ya da bizim sormayı atladığımız ya da diğer basın mensubu insanların sormak istediği ama sırasının yetişmediği, çünkü gerçekten biraz kısa bir şey yapmışlar. Orada belki daha detaylı şeyler görürüz. Çünkü yurt dışındaki otomobil basını orada daha net sorular, daha net cevaplar isteyecektir. Fiyat konusunda, gelişmeler konusunda. Orada da ekstra bir bilgi alırsak size zaten Vegas'tan aktarırım. Öyle kumarhaneler şehri falan filan. Tam Vegas öyle de fuarda orada yapılıyor diyelim. Bir diğer yandan son olarak şunu söyleyeceğim. Vegas için şunu eklemişler. Togg'un kendi lisansını aldığı Use Case Mobility dedikleri bir tabir var. Bunun üzerinden gidecekler ve bu aslında tamamıyla use case kısmı bir kısaltmadan ibaret. Telifi bizde olması güzel, bunu kullanacak olmaları. User centric yani kullanıcı odaklı, smart yani akıllı, empatik zaten o Türkçe, connected yani bağlantılı, autonomous yani otonom, shared yani paylaşımlı, electrified yani elektrikli kelimeleri use case olarak kısaltmışlar. Bu şekilde de bir markalaşma, orada markayı biraz daha böyle şey gönderme ki biliyorsunuz tabii ki her otomobil ya da büyük şirketlerin, özellikle teknoloji firmalarının kullandığı bir kendine özel dil vardır. Burada da Use Case Mobility Togg'un dili olacak anladığımız kadarıyla diyelim. Şu anda Togg'la alakalı on başlıkta bildiğimiz bütün gelişmeler bunlar. En çok merak edilen şarj, bayi ve fiyat konusunda net açıklamaların gelmemesi beni biraz üzdü. Tamam, fiyat konusunda bekleyemiyordum tabii ki. Çünkü hem döviz kurunun bu kadar değişmesi şey olması ayrı ama şundan eminim. Evet, bir genel olarak Türkiye genelinde hemen satın alınabilecek bir araç olmayacak fiyat bazında, bunu anlıyorum ama bunu bekleyenler de vardı. Onlara da söylemiş olalım. Bir diğer yandan bayi, servis ve şarj ağının net bir şekilde açıklanmaması şu anda ya hazır değil ya belki işte C E S'e saklanıyor. İlerleyen dönemlerde parça parça açıklanması planlanıyor falan olabilir. Ya da daha plan aşamasındadır. Netleşen bir şey yoktur. Onu bilmiyorum ama yani iki bin yirmi bir artık bitti zaten. Hani artık biliyorsunuz bitti. Bir sene dönecek ve ilk çeyrek, yani yaklaşık on beş aylık bir süreçte bunların hepsi nasıl sağlanacak? Bununla alakalı şimdiye kadar bence bilgi de gelmesi gerekiyordu. Onunla alakalı eleştirilerimi de buradan iletmiş olayım. Bunlar dışında bir sorunuz varsa ben de notlarıma gelen şeylere bakarak cevaplamaya çalışırım. Ekstradan sizin yorumlarınız, sizin beklentileriniz ve bu açıklamalara göre Togg'a karşı düşüncelerinizi tabii ki yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir değerlendirmede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.